Konya mutfağından patatesli hamur çorbası. 3 adet patates, 1 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı salça, pul biber ve tuz. Hamuru için 1 tutam tuz, aldığı kadar un. Buyur hayatım, hamur çorban için patates soyduk, soğan soyduk.
Çok teşekkür ederim. Tamam. Tahtamızı alacağım buradan.
Tahta nerede? Ne kadar zevkli evinde her şey ya.
Teşekkür ediyorum canım. Tahtada patateslerimizi minik minik doğrayacağız Nursel'cim.
Bu gerçek mi değil mi anlayamadım. Değil.
Gerçek, gerçek.
Bu.
Tabii.
Kız nasıl?
Bıçak alalım Nursel.
Ay ne kadar güzelmiş. Çok severim orkide.
Hangi bıçağın? Şu herhalde güzel kesecektir.
Şöyle yapayım galiba marka.
Tamam, pardon.
Önce patatesini, soğanını küçük küçük kesip.
Patates. Evet, önce patatesimizi çok minik doğruyoruz.
Hı.
Ben şöyle elimle alayım da sonra yerde doğrayacağım.
Nasıl istersen. Bu arada da düdüklüye etini koymuşsun.
Evet, onu ben
Heyecanlanıp o yetişemeyeceğini düşünüp.
belki yetişemez diye bunu birazcık kısalım.
<laughs> Niçin, hangisi için koydun onu?
Bunu ben buhara pilavı için hazır olsun diye.
Tamam. Ne eti koydun?
Sen de bana yardım eder misin?
Ne eti koydun? Onu da söyleyeyim.
Ben aslında kuzu eti ile yapıyorum. Ancak bu dana eti.
Tamam.
Çok yağlıydı çünkü, onun için dana.
Dana, kuşbaşı et, buhara pilavı için. Eğer bizimle birlikte yapacaksanız siz de hazır olun. Ne yapayım?
Ha. Benim gibi yapar mısın lütfen?
Yaparım tabii.
Biliyorsun, söylememe gerek yok. Sen zaten çok beceriklisin.
Canımsın.
Bu kadar. Bu büyüklükte lütfen.
Melih abla ne güzel kestin. Bak sen. Melih ablacığım senin kaç çocuğun vardı?
Galiba, pardon. Benim bir oğlum bir kızım var.
Hı.
Oğlum İzmir'de yaşıyor. Kızım Muğla'da yaşıyor. Ben de Konya'da yaşıyorum.
Aynen. Sen İstanbul'u alalım diyorum. Kaç oldu?
Evet. İnşallah. Düşünüyorum. Konya'da da çok dostlarım var. Bırakamıyorum.
Doğru.
Anılarım var evimde. Bırakamıyorum.
Eşinle. Çok hakikaten çeşitli derneklere üye ve hani o mütevazilik yapıyor. Çok anlatmayacak galiba ama ben <laughs> söyleyeyim, çok fazla çocuk okutuyor. Hikayesini duyunca çok etkilendim. Senin eşin, sen anlat o kısmını bence.
Anlatırsam
Ağlamadan anlat.
peki.
Böyle bir anmış olalım eşini de üzülmeden.
Peki. Ben 46 yıl biliyorsun Nursel'cim çok mutlu bir evlilik yaşadım.
Evet.
Bir düğünde dans ederken eşimi kollarımda kaybettim. Dolayısıyla bir yıl boyunca her gün mezarına gittim. Aynı saatte ona mektuplar yazdım. Ve bunu derledim, kitap çıkardım. Sonra o çok istediği için onun adına bir dernek kurdum.
Evet.
Şu anda çok küçük başlamıştık. 34 çocuğumuz var.
okuyan burs veriyorum.
Hı hı.
Karşılıksız burs veriyorum.
Evet.
Bu sayı giderek artacak inşallah.
O mektuplar eşini kaybettikten sonra ona hani evet her gün gittiğinde yazdığın mektuplar çok etkileyici, okuduğumda çok etkilendiğim mektuplar.
Tabii. Mezarında gidip yazdığım mektuplardı. Evet. Evet. Hı hı, hı hı. Amatörce ama bütün duygularım çok samimiydi.
Evet, gerçekten öyle. Şimdi bir tane daha yapıyormuşsun.
Evet, senden sonra ismi onun da. Yani eşimden sonraki hayatımı kaleme aldım. Evet Nursel'cim, şimdi galiba bir tane daha yapsak yeterli olacak patates. Şunu da alalım.
Sen soğan için yağını koyar mısın?
Tamam, ben öyle yapacağım.
Isınsın. Onu bir kavuralım.
Tamam canım. Bunun bir öyküsü var. Bu çok enteresan, unutulmuş bir çorba.
Ne?
Ben eşime derdim ki, akşama ne yemek yapayım sana? Annemin çorbasından yap derdi.
Hı.
Çünkü annesi çok güzel yapardı ve çok lezzetli, doyurucu. Ve bütün malzemeler herkesin elinin altındaki malzemeler. Hepimizin elinde patates, soğan, yağ var.
Aynen öyle.
O bakımdan çok beğeneceksiniz bu çorbayı. Şimdi bunlar olurken patatesler kavrulduktan sonra ben çok sıcak.
Çok sıcak mutfağımız, bizim ışığımız sağ olsun.
Evet, <laughs> tamam.
Herkesi terletiyor hakikaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunu kavurduktan sonra bu yeterli olacak Nursel'cim.
Yetecek mi bu patates? Patates de yetecek mi? Bir tane daha yapalım mı birlikte?
Bakayım kaç tane. Hayır, şunu da yapabiliriz lütfen.
Hadi yapalım, bence de yapalım.
Ben de sana yardım edeyim.
Şu yarısını sen yap, yarısını ben yapayım.
Tamam. Patatesler tamam Nursel'cim. Bunları şimdi koyuyoruz.
3 patates mi oldu?
Evet, 4 taneydi.
Böyle geçer misin Melih abla?
3 tane oldu.
Böyle geç.
Şimdi bu patatesleri ben şöyle elimle dışarısına dökmeden içeri alayım. Onu da alayım Nursel'cim.
Kavurmaya da bilirsiniz ama kavurunca böyle bir lezzetlenecektir.
Hayır. Heh, kavrulacak. Evet.
İstersen bıçakla yardımcı olsun.
Tamam.
Küp küp yapmam da onları şimdi çok ağzı gelecek. Kıtır kıtır güzel olacak.
Evet, evet.
Suyun.
İstersen sen bunu kavurmaya devam et. Ben hamuruma geçeyim.
Tabii. Versen bana.
Hı. Aşağı yukarı pardon, şuradan bir kaşık alayım. Bir su bardağı kadar ben tahminen şey yapıyorum.
Tamam.
Ölçüsü.
Ver bana peçeteni.
Tamam. Şu herhalde bir su bardağı kadar olmuştur.
Biraz un rica edeyim.
Çok gezmeyi seviyorsun.
Dünyayı geziyorum.
Çok seviyorsun.
Gezmeye çalışıyorum daha doğrusu.
Aslında bence gezmeyi seviyorsundur zaten ama kendini oyalayacak da bir şey arıyorsun.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Eşinden sonra, çünkü çok düşkünmüş eşine. Hani onun yokluğunu doldurmaya çalışıyorsun bence.
Aynen, çok güzel.
Senle konuştuk.
Teşhisin çok doğru.
Evet.
Evet, oyalanmak için biraz da bunları yapıyorum.
Evet.
Çok minicik bir hamur oldu bu. Biraz sert olması lazım ki biz bunu çorbanın içerisine parça parça kopararak atacağız Nursel'cim.
Hı hı.
Sen onu kavurduktan sonra...
Şunu istersen senden çıkarabilirim eğer seni zorluyorsa.
Ha, tamam, şeye değiyor.
Ya da öbür koluna takabilirim.
Tamam, teşekkür ederim. Yok, gerek yok. Olursun, onu bir yere koyuver.
Bir sürü alyans gibi.
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs>
Yağsız olduğu için otomatikman ele yapışıyor. Bunu hamur yoğuranlar gayet iyi bilirler.
Arife günü, hani hiç oruç tutmayanlar bile Arife günü oruç tutar ya, böyle bir şey vardır.
Hı hı.
Çocuklara bile tuttururlar.
Evet.
En sevap olduğu gün diye.
Evet. Evet.
O yüzden herkesin çok iyi bildiği bir gündür aslında. Dün mesela bir eve konuk oldum yine dün izlediğiniz bölümde. Bu konu konuşuldu. Nursel'cim temizlik bile yapılmaz bayram günü dedi oradaki büyüklerim falan.
Doğru.
Ben mesela o kadar hiç düşünmemiştim. Yemek yapılmaz, temizlik yapılmaz.
Evet.
İşte annelerimiz bizi Arife gününden yıkar, ertesi gün duş bile yapılmaz gibi bir şey anlattı böyle.
Hazırlanır, değil mi? Ben birazcık ellerimi yıkayayım.
Hakikaten düşünürsek aslında öyle hepimiz için. O yüzden bugün yapılan bütün dualar, ibadetler hepsi 2-3 kat daha değerliymiş. Bugün de Veli ablamlayım.
Evet, teşekkür ederim. Seninle olmak çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Eski Ramazanlar ve Arife'den bahsettim de sen pardon terimi de alıyorum bu arada.
Yok estağfurullah, haklısın.
Şimdi eskiden Arife günleri bir hazırlık yapardık. İşte evler temizlenir, yemekler yapılır vesaire.
Hı hı.
Şimdi valizler hazırlanıyor, biliyor musun?
Hı hı.
Herkes tatile gidiyor. Eski Ramazanlar ya da eski Arifeler çok gündemde değil, sen de biliyorsun bunu.
Evet.
Şimdi bunu kavurduk.
Hamurun olduğu galiba. Salçanı koydun.
Şimdi salçamı koydum. Suyunu ilave edeceğim. Yani ben belli bir ölçüm yok. Bunu her ev kadını, her çorba yapan insan bilir. Belli bir kıvama kadar suyunu ilave ediyorum ama takriben 4 bardak gibi.
Çorba işte ya hani böyle, evet.
Ha, çorba, evet.
Şimdi buna kırmızı biber ve tuz ilave edeceğim.
Hı hı.
Bu salçayı böyle kaldırabilirim.
Ay bu kavunların meyve salatan için.
Evet, meyvesi.
Nereden buldun bunları? Ne kadar şık kavunlar.
Evet, çok güzel değil mi? Şık görünüşlü.
Ay çok tatlı.
Nursel'cim bunun içine minik bir kaşığım vardı benim. Nereye koydum? Şeyini ilave etmek için.
Böyle al.
Heh, şunu biraz olsun.
Ay şu kaşıkların çok güzelmiş.
Kırmızı biber ilave ettim.
Çok tatlı.
2 kaşık kadar.
Tutmak ister misin?
Evet, teşekkür ederim. Birazcık da tuz ilave edeceğim. Şimdi oruç olunca tadına da bakamıyoruz.
Maalesef. Sen hiç bırakmıyorsun.
Heh.
Acayip ne diyeyim orucunu falan.
Ne canım?
Zaten Mevlana'nın şehrinde yaşıyor Melih abla ve hani sen anlat orayı aslında bize, Konya'yı anlat.
Evet. Tamam, Konya'yı sen de biliyorsun ama anlatırım.
Evet.
İstersen şu çorbaya yapacağım işlemi yaptıktan sonra Konya'dan bahsedelim.
Evet. Tamam, sen öğret, beraber yapalım.
Birer parça, sen de oradan alır mısın?
Hı hı.
Gelişi güzel. Yani bunlar hepsi böyle simetrik değil.
Büyüklü küçüklü.
Büyüklü küçüklü içine atıyorsun. Konya'da Mevlana'dan bahsedeyim ama istersen Ramazan'da olduğumuz için ve son gün olduğu için istersen şeyden bahsedeyim. Ramazan geceleri nasıldı?
Evet.
Biz şeyde bahsetmiştim ya sana. Bizim Konya'da çok Ramazanlar İstanbul'dan çok farklı geçer.
Hı hı.
Çünkü oruç tutan kesim çok fazladır.
Evet.
Dolayısıyla 15 gün ben evimde davet veririm. Öyle restoranda şurada burada değil. 15 günde ben gezerim. Böyle bir kural, ya bizde artık kural haline gelmişti.
Hmm.
Ama maalesef 4 yıldır bunu yaşayamıyorum ben. Yalnız yaşadığım için. İşte hayat bu şekilde. Ramazanlar, davulcu var mı İstanbul'da?
Var.
Aa, bizde de vardır.
Var.
Saat 2.30'da gelir.
Geçen davulcum geldi, anlattım size de. <laughs> Şöyle delikten baktım. Ben çok kızıyorum artık, insanlar böyle kapının deliğinden bakıyor, açmıyorlar ya. Ama davulcu da bunun çok farkında.
Hı.
Öyle bekliyor ya, benim çok hoşuma gidiyor.
Ay canım. Aslında biliyor musun, gelenekleri yaşatmak lazım. Benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, benim de.
Davulcu da gelecek. Yani her türlü eskiye ait ne varsa yaşanması gerektiğini düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Bunlar da son hamurlarımız. Gerçekten de bitirdin hamuru. Yani bir bardak, 1,5 bardak kadar undan yaptığımız hamuru bitirdin.
Şimdi evet, aşağı yukarı. Yalnız bunun bir püf noktası var. Bu çorba kaynadıktan sonra, şimdi hamurlarını attık, tabii biraz soğumuş oldu. Kaynadıktan sonra kıvam kazanacak. Onun için servisten önce mutlaka bir bardağa yakın bir sıcak su konmalı, açarız.
Açarız yani. Tamam.
Açılacak. Şimdi bunun kapağını kapatacağız ve bu Pişecek.
Şöyle bir göstersene bakayım içindeki.
Göstereyim. Daha bir şey görünmüyor tabii kaynadıktan sonra.
Bak hamur, şöyle kamerayı da göster.
Hamurları da var. Patatesleri var.
Evet.
Ama lezzeti o kadar güzel ki çok seveceksiniz bunu.
Güzel.
Ben bunun garantisini veriyorum.
Şeyde de hemfikiriz. Çorba bana göre de yani böyle bir içimizi ısıtmalı.
Ay evet, sıcak bile olsa değil mi hava?
Evet ya ben de böyle çorbayı şey severim, böyle bir ağzımı yakacak.
Havası.
Soğuk çorba da şöyle severim.
Aynen öyle.
Ve diyet miyet yapıyorsam tek başına yoğurt çorbası falan çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Evet, evet ama Ramazan'da özellikle benim için sıcak çorba çok